Ee, yön istikamet belli. Ee, Viyana ile e, Viyana Neustadt arasındaki bir bölgede, tam yerini vermiyorum. Ee, tarlaya basanlar olabilir. <laughs> Şimdi hazine gibi bir şey bu. Kalkıp da herkese şurada bulduk denir mi?
Yok ya, ko- kocaman orman.
Evet, orman çok.
Yani bizim topladığımız zaten beş yüz metrekare bir yer. Fazla gezmiyoruz zaten.
Anca, anca ormanı ipteki dolaştık ama ee, bayağı bereketli bir yermiş. Azim, azim, azim geze geze iki senedir yalan değil geziyoruz. iki yüz kilometre uzaklıktaki ormanlara gittiğimiz de oldu ama burnumuzun dibindeymiş madem. Ve e, artık fazla bir yere gitmemize gerek yok. Bir de e, güzel bir yer daha bulduk. Taş mantarı ve e, ne o? E, ör, e, tavuk, ördek ayağı mı? Ne diyordun sen ona?
Ördek, ördek ayağı diyorlar.
Şamal.
Yumurta mantarı da diyorlar.
Evet, yumurta mantarı, o sarılardan, onlardan da çok olan bir bölge bulduk. Tabii onların şu an sezonu geçti diyebilirim. Taş mantarı vardır yine ama e, o bölgede e, toplayan çok. Tabii oralarda bir şeyler bulmak e, çok sıkıntı olabilir. Çok gezmeniz lazım. Bir de çok yamaç, çok dik yerler var. Ama şu son bulduğumuz yer tam bizlik. Fazla gezmeden, fazla çalı çırpının içine dalmadan, temiz bir ortamda, biraz yosun, biraz çimen tabanı ve sadece iki çeşit ağaç var genelde. Sedir ve çam ağacı var. En iyi sevdiği üç çeşit e, çıntar tipi var orada. Kanlıca dediğimiz bir tane laks. Kanlıca ile laks zaten ikisi birbirine çok benziyor. Ee, evet. Şimdi on beş yirmi dakika sonra e, tarla başına varacağız. Oradan devam ederiz muhtemelen.